Gıybet ölü eti yemektir. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh naklen şöyle anlattı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sordu. Gıybet nedir bilir misiniz? Allah Celle Celaluhu ve Resulü daha iyi bilir dediler. Şöyle buyurdu. Din kardeşini sevmediği bir şeyle anarsan gıybetini etmiş olursun. Sahabelerden biri sordu. Dediğim ayıbı kendisinde görürsem ne olur? Şöyle buyurdu. Dediğin şey onda varsa gıybet olur. Yoksa yalan söylemiş, iftira etmiş olursun. Bir rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Miraca çıktığım gece bir topluluğa rastladım. Yanlarından etleri kesiliyor, lime lime edilip kendilerine yediriliyordu ve onlara şöyle deniliyordu. Daha önce kardeşinizin etini yediğiniz gibi bunu da yiyiniz. Cebrail aleyhisselama sordum. Bunlar kimdir? Bunlar ümmetinden gıybet edenlerdir, buyurdu. İbrahim bin Ethem rahmetullahi aleyh hazretleri bazı kimseleri ziyarete çağırdı. Oturunca birini çekiştirmeye başladılar. Şöyle buyurdu. Bizden öncekiler yemeğe ekmekle başlardı. Siz etle başladınız. Ebu Ümame Bahili rahmetullahi aleyh şöyle dedi. Kıyamet günü kul, amel defterine baktığı zaman işlemediği bazı iyilikler görür. Sorar, bunlar nereden geldi ya Rabbi? Şu cevabı alır. Haberin olmadan insanlar gıybetini etti. Onların sevabı alınıp sana verildi. Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimede buyurmuştur ki, Ey iman edenler! Zannın birçoğundan sakının. Çünkü zannın bazısı günahtır. Hucurat Suresi on ikinci ayet. Süfyan der ki, zan iki türlüdür. Bir, günah olan zan. İki, günah olmayan zan. Günah olan zan, konuşularak dile getirilen zandır. Günah olmayan zan, konuşulmayan, kalpten geçen zandır. Ayetin devamını okuyalım. Casusluk etmeyiniz. Yani kardeşinizin gizli yanını araştırmayınız. Bazınız, bazınızın gıybetini etmesin. İçinizden biri ölü kardeşinizin etini yemeyi sever mi? İşte bundan tiksindiniz. Yani ölü etini yemekten nasıl kaçarsanız, kardeşinizi, arkadaşınızı arkasından hoşlanmayacağı bir sözle anlatmaktan da öyle kaçınınız. Ebu Leys Semerkandi, Tembihül Gafilin, sayfa yüz yetmiş dört yüz seksen bir, on beş Ekim Mevlana Takvimi.